Anam şişeler nerede?
Cümleden selamun aleyküm.
Bizim ekmeği sağ şey koydum mu?
Biz bugün oruç açtırması yapacağız. Hep beraber böyle
Ne anne?
Şey koydum da sağ şey yapalım.
mutfaktayız. Ee, böreğimizi dün yaptıydık.
Orada yaparız ablam yapalım.
Bu şekilde böyle. Sosunu da sürdük.
Bir tane şey oluyor mu?
Şimdi fırına atacağım. Köfteli patates yapacağız.
En, en
Patateslerimizi öncelikle şöyle kavuruyoruz.
Tamam bilmiyorum ki.
Sonra köfteleri şey yapacağız.
Ay kıyma bıraksaydık ya. Bir tane az olur.
Şunu da bari atan ben şeye fırına atalım.
Şey koydum ama.
He.
Orada çiğ kıyma var da onu gelmez ki.
Tamam. Çok az bir parça atarız zaten.
İşte biliyorum şöyle
Börekler hiç bozulmamışlar bu ne?
Bir tane.
Böyle korkmuyor.
Yok be güzel olmuyor öyle.
He? Cümleden selamun aleyküm tekrardan. Bunda ne yapacaksın abla?
Fasulyeleri atacağım oğlum.
E sen küçücük tencere bu.
İki tane atacağım.
Olsun
He?
İki tane atacağım.
Dur. Şöyle şuradan doğru çekiversen yeter Bulem. Heh.
Emre bunu neyle açıyorsun oğlum?
Ne abla?
Kaşıkla mı?
Konserveleri mi?
He. Şu kapakla değil mi?
Konserveleri şöyle açabilirsin. Yok yok hayır.
Kaşıkla açıversin öyle de.
Heh. Ben şöyle açıveriyorum konserveleri. Bak açıldı. Heh.
O benim açar da şunu buraya götürmüşüz ben.
Heh. Açtık. Şunu silelim.
Kendim kapıyı tenceremi.
Anne onu bir sana. Onu az kapalı ver süreceğim.
Sallamıyorum, sallamıyorum aynen.
Sallama. Böyle böyle sallama.
Bulem dur gitme kızım, ben şunları göstereyim. Evet, patateslerimizi böyle kızartıyoruz. Şimdi köfteli patates yapacağız. Öncelikle patatesleri kızartıp sonra köfteleri kızartacağız. Tekrardan hepsini bir araya tepsiye aldıktan sonra tencerenin içine sulu bir şekilde pişirivereceğiz. O şekilde yapacağız değil mi anne?
Aynen öyle ya.
He?
Aynen. Soğan doğruyoruz tencerenin dibine.
İzleyicilere bir şey söylemek ister misin anne, takipçilerimize?
Herkese selam söylerim. Bizi izlemeye devam etsinler. Böyle gelen ama işte böyle bir şeyler yapıyoruz ama affetsinler bizi.
Evet, hepiniz hakkınızı helal edin. Gerçekten böyle ayıp oluyor. Ramazan ayında günaha giriyoruz ama e, biz de işte bu işe bir kere başladık. Bu yola girdik. Annem neler neler yapmış. Şuna bakın.
Mıncık atar mıydı ya?
Şunu da gösteren ben size.
Ağaça kaldı.
Şu tatlılara bakın. Şu fasulyelere bakın. Allah aşkına. Abamgiller de geldiler. Onlar da yardım etmeye diye.
Hani?
Yok siz geldiniz ya. Sen benim abam değil misin aba?
Herhalde öyle.
Yani şu tatlılara bak aba.
Hı.
Abla.
Ya.
Eline sağlık bebeğim.
Hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olurlarsa bizi sevindirirler, bizi mutlu ederler. Herkese hayırlı Ramazanlar. Bu fasulyeleri böyle işte annem yazdan hazırlaya konserveye koyuyor şu şekilde.
Hadi canım.
Şey diyeceğim, sen
Yok kızım, ben de ne gibi?
Pelin, hoş geldin. <laughs> Heh. Kalabalık yüz bugün akşam daha gelecekler var. Bütün abamın kaynaları, kayıntaları gelecekler Allah'ın izniyle bu akşam.
İnşallah, inşallah.
İnşallah oruç açtırması yapacağız. Bak ablam böyle fasulyeye tuz koydu şimdi. Pul biber koyacağım abla.
Azıcık koyacağım.
Anlat bakalım.
Bu kadar koyacağım.
He?
Soğan doğradım.
Soğan mı? Soğan, salçalı soğanın içinde bunu böyle karıştırıyor.
Soğan doğradım. Salça yaptım işte. He.
Biber de koydun mu bana sen?
Az bir şey yapacağım anne, çok yapma. Acı mı bu?
Biraz bir şey koy, çok da acı da değil de fazla da acı olmasın.
Bu yeter mi?
Çocuk da.
Fazla olsa acıdıktan yana.
İyi tamam yeter yeter hadi.
Yumurta koyacaksınız mı?
Yok be, kokuyor yumurta.
Yumurta kokuyor ya.
Ben sevmiyorum yumurtalı.
Yumurta koymayacaksınız.
Ben hep yumurtasız yapıyorum.
Yorumlar görünmüyor mu Bulem? Yorum yazan yok mu yoksa?
Evet, yazan yoktur ya.
He? Yorum yazanlar olursa söyle, okuyuver yorumları, tamam.
Tamam.
Ben de bak şu tepsiye de şey yapayım.
Öyle şey yapıverem mi?
Ya.
Sıkıverem böyle böyle annem görmedi.
Emre şunu da halletsen.
Ha anne?
Sen şunu da hallet yavrum.
Hani parçalası.
Ha beşamel sos da yapacağız bak şimdi.
Onu da halletsen.
Ana tabu var inan ki. Süt var mı anne?
Süt ona gel yok mu?
Eyvah, bundan başka süt yokmuş. Beşamel soslu karnabaharlı
Yetmez mi?
afrof yapacak.
Yetmez mi?
Dün bak bu karnabaharlarımı da haşladım. Mis gibi oldu inan ki. Yorumlar görünmüyor herhalde.
Kapalı mı?
Bilmiyorum ki.
Olabilir.
Yo, yorum yazan olursa seviniriz. Bakalım yorumlarınız görünüyor mu, görünmüyor mu? Heh.
Emre bana yok. Ne yapacaksın?
Ne anne?
Ona bak süt yok. Yapacağım.
Süt alıp gelirim ben şimdi.
Yapma.
Anne.
Yapma.
Yok yok anne, bir şey yapmadım.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Annem görmeden şunu karıştıran dediydim ama karıştıramadım.
Hayır.
Annem gördü.
Gözetliyor.
Bu neyin kapağıydı ya?
İnan ki.
Yavrum fasulyeye tuz koydun mu sen tuzu?
Şeyi, şunu kapı abla. Heh.
Ne anneciğim?
Fasulyeye tuz koydun mu?
Attım.
Tamam, ben o zaman süt alıp da gelen marketten.
Hadi şuradan al, şeyden alır şuradan.
Yok yok, A yüz bire gidip gelirim ben. Böreklerimiz de burada bu şekilde bir şey ya.
Şey vardı arabada Emre.
Bak. Heh.
Ben eve diye aldıydım onu al. Giderken alırız biz kendimize.
Ne?
Süt aldıydım ben arabada ya.
Börekler bir şey ya.
Duydun mu?
Anne, şunu fasulyeyi nasıl yapıyorsun bakalım anlat.
He.
Ablasına teyze.
Güzel kırıyorum.
Bak annem nasıl anlatıyor bak.
Fasulye tencere yıka, ondan kere yıkıyor. Ondan sonra tencerede hafif böyle boğuyorum, haşlıyor.
Bak bak.
Ondan sonra da koyuyorum kavanozlara. Tuz koyuyorum, su koyuyorum.
He.
Kaynatıyorum şişede.
Yorumlara kapalıyız herhalde anne, biz niye böyle oldu ki?
İşte ben bu fasulyem sırlı benim işte.
Ben atayım mı bir tane yorum? Vereyim bakayım.
Sormak isteyenler soramaya da şimdi.
Dur bakayım bekle. Ben deneyeceğim.
Niye sorun bak sır böyle sır işte bunlar oğlum sır. Sır olmasa iyi de benim fasulye. Sır var. Sadece bunları saç da valla.
Sırlı oluyor. Biraz geç yaptın demek ki anne.
Değil değil ya, mırga gibi baksana.
Ben ne bileyim.
Şeysi cinsi sırlı cinsi.
Ha.
Olabilir. Abam bakıya bakalım yorumlar kapalı mı diye. Tüh. Bu YouTube'u ben halen daha çözemedim inan ki. Nasıl yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Yorumlara sanırım kapalıyız. Videoyu eğer öyleyse sonlandırmak zorunda kalacağım. Çünkü sizin sorduklarınızı göremiyorum. Söylediklerinizi okuyamıyoruz.
Yorum yap gelmiyor Emre.
Ya yok mu yorum yap?
Hı.
Eyvah, yorum yaplarımız kapalı. İzleyenlerimiz de vardı o kadar.
Burada o ya.
En iyisi tekrardan ben canlı yayın açayım. Sizi tekrardan bekliyorum kanalıma.
Yapılıyor. Şu yana biraz oğlum.
Hadi bakalım.
Buraya götürün ortaya ben bunu Emre.